Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Stronghold 1 oyunu oynayacağız. İnsanları ve hayvanlarla savaştıracağız. Şöyle bir küle yapalım. Heh, tamam, bu biziz şu an. Bizim askerlerimizi yapalım. Şöyle şunlardan 4 tane saldırıcı olsunlar. 2 tane at. Şöyle at seçelim. Buraya koyalım onları. Ve bir tane şundan yeter bence. Tamam. Şimdi hayvanları yapalım. Hayvanlar şöyle şurada olsun. Şöyle durun bekleyin. Böyle hayvanlara duvar yapalım. Kaçmasınlar diye. Şöyle. Tamam. Şimdi hayvanlara giriyoruz. 1, 3, 4, 5, 7 tane ayı olsun. Kurt 3 sürü olsun. Tavşanlar da olsun. Çok tavşan olsun. Kurtlar onları yer. Şimdi şeylere geçelim. Şimdi saldırıya başlayalım. Şöyle. Nasıl? Tamam, şuraya gitsinler bir. Şöyle gidiyorlar. Bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi gelsinler. Şurayı kıracağız, şu duvarı. Girecekler işte. Ayıları öldürmeye çalışacaklar ve kurtları. Tavşanları da. Tamam, geldiler sayılır. İlk önce kurtları öldürsünler. Şöyle. Hop, hop.
Kurtlar fark etti galiba onları. Saldırıya başlıyorlar. Şöyle. Niye kavga etmiyor? Heh, tamam başladı. Kurtları çok hızlı öldürüyorlar. Biraz daha kurt yapalım. İki sürü daha. Ana ayılar gidiyor. Hayır. Kaçtı. Tamam, 3 tane ayı kaçtı. Şimdi 3 tane daha ayı yapalım. Şöyle. 1, 2, 3. Bir tane daha. 1. Tam 2. İyiymiş ayılar. Öldürüyorlar. Ama bence askerler yener. Yok, ayı. Kurtlar ve ayılar yener. Bence. Bakın. Öldürdü. İki tanesini. Hani saldır ayıya. Ayı. <laughs> Öldürmüş lan. Tam kurtlar. Sıra kurtlarda. Şurada kurt tavşanı öldürdü. Lan. Şöyle. Kurtlar bir şey yapamıyor tek tek saldırınca. Duvarı kıralım. Bakalım ne oluyor diye. Oo. Son bir kurt kaldı. Arkadaşlar bu videoyu askerler yendi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.